Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aylardır beklediğiniz bir video yapıyorum. En sevdiğim 5 yorumu yapıyorum. Bugün en sevdiğim 5 yorum burada yazacağım. Ve 5.si sıradaki Mis Nurgül Mantarcı. Burada ödüller yok da daha doğrusu bu videodan üçüncüsü bu şeyi kazanmış. Ve kanala gidiyoruz. Onu 5'e girdiği için bir kanaldan videosu yokmuş. Ama abi kanalı olsaydı belki video verirdim. Yani abone verirdim. Yine de bu videoda da demiş ki Quaresma'dan başka yapmasına yakışmıyor. İyi yani böyle bir yeri varmış. Bir diğer videoda burada. Sandır yorumumuz. Muz 4 yazıyor ama 2 yanıt. Böyle ve bunlar da bunlar yorumlar. Şimdi bakın. Bunlar 4'e girmiş bu. Bu 4'e girdi. Artık gerçekten alsan diye geziniyorum. Bence bu da 4'e girer acı. 4. Bence bu 4 için ben buna kanalına bakmıştım. Böyle bir şey vardı. Ben abone olayım yine. De abone de eklendi. Abi var ya taşınıyorum demiş. Biz diğer yanıtlarda da buradan part 2 yapsak bunların 3, ikisi veya 3'e değil. T küfür yazmış burada. Göstereyim size. Yazı. Nerede o? Bak şurada TŞK yazmış. Göstereyim. Ve diğer yorumumuza geçiyoruz. Abi bir tane yorum vardı, onu bulamadık. Neyse diğer video. Burada 5 dakika 5 dakika 1 dakika. Kaç oldu amına koyayım. Hadi bakayım. 2 dakika olmuş. Bakayım, evet 2 dakika olmuş. Bu arada biraz bakın bunun hakkında mesela düşündüğümüzü size. Üçüncü de abimiz çok güzel bir insan. Bu çok laf sokmuş. Durumsa. Bu arada bu videoda <laughs> kafasını kıracağım. Biraz video 8 dakikalık olacak biraz diye o yanıtlara izleyeceğiz. Çok güzel beta demiş. Bak buna basıyorum yoruma. Böyle basıyorum yorum atıyorum. Buna like atayım, kalp atayım, bir şeyler yapayım. Ve sabitlesem mi? Kaydet demek. Videosuna ulaştım. Kişi kaydettim bu videoda. Şeyde yoruma. Kişi like atmış 3 tane. Bunu katayım. Şimdi bu arada sizin en sevdiğiniz video diyor buradan gösterdiğim en sevdiğim video ne de bu kanalda yorumlara yazmanızı tercih ediyorum diyorum. Çok başka bir yorum yok herhalde.
Şimdi abi ilk editim, daha doğrusu ikinci editim. Tabii ki de bunun iki tane ikinci olan var. Artık üç <laughs> tane var. Buradan Sigma yazıp böyle bir şey yapmış. This kuzey güney. Kuzey güney ne yapmış? Sandalye abim olmuş. Yine tamam. Dur bakayım, abone oldum. Kanalı var mı bunun? Bunun. Galiba abi o kadar iyi yap. Allah çarpsın. Neyse. Neyse, burada da o videoda var. Kaç izlenmiş? 500'lerde bir şeydi. O video nerede o video? İlk görünenlerde. O video ilk görünenler değil, yüklenenler. Ha, geri zekalı. İlk yüklenenler. Nerede bak. Bunda bir kaç lan? Ya ben geri zekalıyım ya, dur. Bak bu videoda annem bir çok mesela onu sonra bak 516 falan izlemiş. Bak kaç like atmış. 8 like atmış. İlk editim diye bir siz izleyin. Oğlum nasıl? Bir de ne sevdiğim üzünce tamam. Tamam, burada durmuş. Bildiğin uçuyor. Bildiğin uçuyor. Burada da kanıtları var. Var yani bak 2 de yorum burada. Sabit yapmış adam. Sabit atayım mı lan? İstiyordur lan bak. 8 ay önce atmış. Oy hacı. Sabitleyebiliyor muyum? Tamam, sonraki. Ben kimliğime ben asla, asla ben kimliğimde fotoğraf çekmem. Çek. Çek çıktı. <laughs> İyiyim. Neyse. İlk ve heyecanını gözün kamaştığına geçiyoruz. Ve tabi bu videoda ama çok iyi bir şey var. İki yanıt yapmış abimiz. Dediği şey ve abi ilk kalp yapmış. Ve birinci olan Miraç Durmuş. Diyor abi. 8 ay önce katıldı. 2 abonesi var. Ne ben attım. Sabitlemeyeceğim. Sabitlemeyi istemiyorum daha ve bir özel konuşma yapacağız sizlerle. Ve hemen geliyor. Bu arada bu videoda tabii bir şey fark ettiniz mi? Biz vardır yani herhalde. Videoyu durdurun. Tuz görüntüsüne zaten herkes açık. Neyse bakın. Bakın. Sizin profil fotoğrafınızı biz kararlayacağız yani. Ben kararlayacağım. Yani böyle profil fotoğrafı kaça geçti yani 7 5 5 ay geçti. Kalsın diyorsunuz. Kalsın. Sını alttan yorumlardan okuyacağım. Ben bu video küçük oldu diye bir an daha doğrusu sizlere hesabımdan yapacağım. Burada da mobil veri Bunlar burada bizim internetimiz gidik ya. Gidik ya. Joko gitti diye vurdum. Ne koyayım? Oldu mu? Oturma. Heh, açın. Oradan oturma. Ya böyle oluyor zaten. Neyse. Gideyim. Çok bekletmeyeceğim. Geç. Ya hadi ya. Daha kaç saat? Ya bayağı saat var. Ya video kaç saat olur? Reklam oluyor. Hadi bir pislik yapıp bir içerik yapıp gelecek diye bir video durduruyorum. Arkadaşlar, orospu çocuğu yarrak saçılmadığı için videoyu burada son buluyoruz. Üzgünüm.